Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta apartman yapacağız. Ve hadi başlayalım sizin. Bu arada abi fark ettiyseniz bir farklılık yaptık. Altın fabrikası yaptım. Şehrin ortasında böyle bir şey. Banka yaptım. Sonra da restoran. Şu tahta, şu an üstü cam olan şey yer var ya. O restoran, elmas olan yer de <clears throat> banka. Ortasında da çok güzel bir şey değil mi? Ve hadi gidiyoruz. Gideceğimiz alanı gideceğimiz alanı şimdi çimenleri eksilmeyecek buralarına. Çimenleri eksilirse büyük sıkıntı oluşur. Hop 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 hop. Hop. Hop hop. Evet, bunlar şehrimiz yerine taşındı. Ama nerede yaşayacaklarını bilmiyorum. Öylesine geziyorlar. Acaba bu şey iyi mi diye. <coughs> Hop. Şimdi yapacağım alan neresi olsun? Apartman yapacağımız alan benim evimin bu tarafı olsun. Bu taraf olur, güzel olur. Bu da çok iyi olur. Acaba hangi bloktan yapalım? Tabii ki de beyaz betondan yapacağız. Evden aynı eşitlikte olması lazım. 1, 2. Arasında iki fark olacak. Hop hop hop. Bu sefer abi bugün size yaptığım şeyi göstereceğim. Yoksa video kısa oluyor. Zümrüt fabrikasını yaparken kesmiştim. Kısa olmuştu. Abi bizim evde ne kadar uzun yapmışım lan. Hop. Evet abi yaptık şöyle şu tarafı. Abi yorulduk. Sesi geldi mi yoruluyor. Hop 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 hop. Hop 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 hop.
Abi çok uzunmuş lan. Abi gerçekten uzun. Abi en iyisi böyle kesek ya. Böyle yapalım. Şuradan 2-3 blok kırak. Abi böyle olur. Abi de buraları şey yapacağım ya. Abi gerçekten çok zor değil mi ya? 2 saat uğraşıyorsunuz uğraşıyorsunuz. En sonunda bok gibi bir şey çıkacak. Hop 1, 2, 3, 4, 5. Aynı fabrikalardaki gibi 5 blok yaptım. Yüksek. 2, 4 katlı falan filan yapabiliriz. Ne yapalım? En üst katta oturan şanslı olur. Neden? Manzarayı izleyecek. <coughs> Abi söyleyin, evimde niye demir golem var? Evimde niye demir golem var? Oyundan bir garip sesler geliyor. Niye evimde demir golem var? Çünkü evimde zıpırt zombiler falan filan filan falan doğuyor. Demir golem de onların işini bitiriyor. Ev ne biçim ev? Her şey doğuyor mu aşağıda? Ama etrafta çöp bırakıyor. Ben de bıktım usandım artık ya. Onları dövmekten. Öldürmekten. Atarken oluşurlar. Sabah bir yerlere gidiyorum ya oyunda. Hemen oluşuyor. Birinci katımız böyle olacak. 5, 6 blok yapacağız. Buna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6.
Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Şunu şöyle. Lan deliye bak. Deliye bak, çatıdan atladı. Deliye bak, çatıdan atladı ya. Deli. Ya siz içeride konser mi veriyorsunuz? Hayır, konseri veriyorlarmış. Ben yaratık değilim. O yüzden konsere gitmeyeceğim. Yaratık konseri. Hop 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 hop. Hop hop. Hop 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 hop. Evet abi, iki kat yaptık. Şimdi üçüncü kat yapmaya başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Abi bu arada önceki Minecraft videosunda alttaki yorumlardan rahatsız olmayın. Yani. Abi bu arada siz yeter ki yorum atın, ben de yorumunuza kalp atayım. Siz yorum atın, ben de kalp atayım. Hop. Hop hop hop. <coughs> Hop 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 hop. Abi aynı bir market gibi olacak. Aslında bir marketi böyle beyaz betonla yapmaları gerekiyor. Gerçekten. Önceki şehirlerimde hep ben bir market yapınca bir markete beyaz betonla yapıyordum.
Hop geldik. Abi altın fabrik. Abi bu arada şehri biraz sizi göster. Ben ne diyorum oğlum? Bu arada abi şu altın fabrikasını, bankayı, restoranı da şu ortasındaki o şey sizden siz video aslında restoran ben video alacaktım ki güvenlik kodu istedi. O videoyu yükleyemedik maalesef. Ama yine de gördünüz nasıl yaptım. Onu yaparken canım çıktı. Abi düşünsenize böyle yapın. Üçüncü kat olacak bu zaman. Abi yağmur istemiyorum ya. Tamam, gerçek hayatta yağmur istiyorum ama böyle oyunda yağmur istemiyorum. İstemiyorum. Hop. Abi çok güzel oldu. Şimdi bile. Dördüncü katını yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 bloğundan 6. bloktan yapalım. Abi ben hop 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 hop. <coughs> Hop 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 hop. Hop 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 hop. Abi dün de bir video attım. O videoyu beğenenler varsa yorum atsın. Abi dün bir video attım. O videoyu beğenenler varsa bu yorumlara beğendim yazsın. Dördüncü katı yapıyoruz abi. Video 11 dakika olmuş. <laughs> İlk defa bu kadar uzun video olacak galiba. Çünkü yok yok lan. Hop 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 hop. Abi yap yok. Çok yoruldum. Gerçek hayatta olsa bir günde anca yaparız lan iki katı. Hop hop.
Evet abi, şimdi 4 katlı yapabildik. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hop. Buraları. Evet abi, 5. katını yapıyoruz şu an. Sıçacağım yağmuruna senin ha. Abi çok güzel olacak. 8, bir 7 katlı yapacağız abi. Veya 6 olur. 6 katlı, evet 6 katlı olur. 6 katlı çok güzel olur hem de. Hem de dünyanın en güzeli olur. Şimdi abartmayalım. Abi bu yarınki videoda buraların zeminlerini inşa edeceğiz. Yok ya, bu katı yapalım, bitsin apartman. Evet. Adamlar böyle şuralarından tutunsun. Anneleri de bu taraflarında yemeklerini yapsınlar. Öyle olur. Üstten de ocağı söndürmek için yağmur yağdı. Yağmur yağar. Ben ne yapıyorum lan, burası var ya, her gün yağmur yağıyor. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop hop hop. Hop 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 hop. Evet abi. 5 katlı bir apartman yapıyoruz. Allah Allah. Abi bir an korktum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Eğer video beğenirseniz kanalıma abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Eğer yeni video attığımdan haberdar olmak istiyorsanız da çan işareti yani bildirimleri açmayı sakın kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Hadi hoşça.